Alışverişi yaparsın.
Peki efendim.
Şayeste Hanım, şunu da koyun lütfen.
Baş üstüne efendim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Nihal Hanım'ın arabası yok garajda.
Çünkü kendi de yok. Arsen Hanım'ın çiftliğine gitti.
Sen Arsen Hanım'ı tanıdın mı?
Hayır.
Adnan Bey'in ablası.
Ha, şu sahildeki taş evde mi oturuyor?
Ben görmedim evini ama sahilde değil, değil mi?
Ben birkaç kere Beşir'le gitmiştim Arsen Hanım'a yardıma ama.
Hı, sahilde değil yani.
Hayır canım, alakası yok. Orman içinde bir çiftlik.
O zaman sahildeki ev Behlül Bey'in.
Behlül Bey'in evi mevi yok.
Sahildeki taş evi nereden çıkardın sen?
Ne bileyim, Riva'da çok güzel bir evleri var diye duymuştum.
Yanlış duymuşsun.
Herhalde.
Cemile, Nesrin, hadi hazır tepsiler. Önce Bihter Hanım'ın ilacını ver Nesrin. Saati geldi hadi.
Ay bulamıyorum ya Rabbim, çıldıracağım.
Ne arıyorsun kızım?
Ya buraya Bihter Hanım'ın kolyesini bırakmıştım Süleyman amca tamir eder diye.
Ha.
Yok.
Bu mu?
Ha evet o. Ne zaman gördün de yaptın Süleyman amca?
Görmedim, hiç haberim yok.
Ben yaptım. Sizden birinin zannettim, sabah beklerken onardım.
Hay yaşa sen, ellerine sağlık.
Çok da becerikliymiş.
Hadi kızım hadi, ilaç saatini geciktirmeyin.
Adnan Bey yalnız oturuyor salonda. Uyanmamıştır o da.
Olsun varsın. Odasına bıraksın da ilacım nerede demesin.
Tamam tamam götürüyorum.
Asansörün kapısını açayım size.
Çok da kibarmış.
Firdevs Hanım da belki kalkmıştır. Bayan Katya.
Doğru. Bu sabah kahvaltı etmeden provaya gidecekti.
Domates suyuna nane koyayım mı?
Üstüne iki yaprak koyalım lütfen.
Ah.
Günaydın.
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 Şimdi portakal suyun geliyor.
Teşekkür ederim. Buyursunlar. Günaydın babacığım.
Günaydın aslanım.
Şimdi ablamla konuştum. Eve dönüyorlarmış.
Öyleymiş. Ben de halanla konuştum.
Sesi iyi geliyordu.
Ne güzel.
Alırım ben alırım. Teşekkürler.
Bugün sınav var mı?
Yarın var. Hem de iki tane. Biri sadece takım oyuncuları için özel sınav. Maç yüzünden sınava girememiştik ya.
Anladım. Hazır mısın?
Evet. Baba, şu Beşir yerine gelen adam. Sait. Hep bizimle mi kalacak?
Süleyman Efendi kadroyu alacak gibi görünüyor. Niye sordun?
Ben pek hoşlanmadım o adamdan.
Neden?
Beşir gibi değil. Çok soru soruyor bir kere.
Ne gibi sorular?
Okuldan, evden, gereksiz yani.
Belki seninle sohbet etmek istiyor. Yakınlık kurmak istiyor.
Ben istemiyorum ama.
Beşir'in yerine geldiği için ona bozuluyor olmayasın. Bir düşün bakalım. Adam işini iyi yapıyormuş. Süleyman Efendi çok memnun.
Ben hoşlanmadım. Bilmiyorum. Beşir başkaydı. Bu adam daha başka.
Çok sessizsin.
Ha, müziğe dalmışım.
Behlül de baloya gelecek miymiş?
Bilmiyorum, sormadım.
Neyin var Nihal?
Aa, bir şeyim yok. Ne oldu ki?
Bilmem. Benimle konuşmak istemediğim bir şey olduğunu seziyorum. Kafanın içinde bir şeyler evirip çeviriyormuşsun gibi.
Yo, baloda ne giyeceğimi düşünüyorum. İnanın Matmazel. Gayet keyifliyim ayrıca.
Mesele yok o zaman.
Baloda siz ne giyeceksiniz?
Ben gelmeyeceğim Nihal.
Aa, hayatta olmaz. Bu sefer kaçamayacaksınız.
Lütfen ısrar etme. Hem Bülent'in çok yoğun bir haftası. Derslerine de yardım edeyim. Onu yalnız bırakmayayım lütfen.
Yine beni yalnız bırakacaksınız.
Aa, yalnız değilsin ki.
Neyse sonra konuşuruz. Aa, Behlül. Ne oldu?
Nihal, benim okula yetişmem lazım. Biraz hızlanacağım.
Peki.
Eve uğrayıp üstümü değiştireceğim daha.
Tamam tamam sen git.
Ama bak sen hızlanma lütfen, olur mu?
Olur, merak etme.
Tamam, bay bay.
Hadi bay bay. Arkamdan gelmekten sıkıldı, okula yetişeceğim diye bahane ediyor. Hadi bas bas. Benim için beklediğin kabahat.
Güle güle efendim.
Aa, günaydın. Yetişemedim size. Kusura bakmayın ne olur, uyanamadım.
Rica ederim canım.
Bu ilaçlar beni sersem gibi yapıyor.
Bugün doktordan bir randevu aldırayım sana. Beline sırtına bir daha baktıralım.
Bugüne randevu almasınlar ama ne olur. Dernekte çok işim var.
Peki. Hangi gün müsait olduğunu sorarlar sana.
Tamam, teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Güle güle.
Hadi bay bay.
Güle güle canım, iyi dersler sana da.
Sağ ol. Baba, beni Sait götürmesin bugün, sen bırak ne olur.
Bülent'ciğim kapris yapıyorsun ama.
Ya lütfen ne olur. Ya baba lütfen ne olur. Baba hadi.
Firdevs Hanım kalkmadı mı daha?
Çıktı efendim. Elbise provası varmış.
Anladım.
Afiyet olsun.
Cemile. Odama kim bıraktı bunu?
Nesrin abla efendim. Sehpanın üzerinde kopmuş görünce almış tamir ettirmiş aşağıda.
Tamam, gidebilirsin.